İŞKUR üzerinden yayınlanan açıklamada 3453 şoför kadrosuna personel alımı yapılacağı bildirildi arkadaşlar. İlana başvuru yapmak için esub.iskur.gov.tr adresine şu şekilde gitmeniz gerekmektedir. Bu adrese geldiğinizde iş arayan kısmında giriş kısmına tıklayarak İŞKUR sayfasına panelinize girmeniz gerekiyor. Panele girdikten sonra şu şekilde iş ilanları yazan kısmı tıklayarak iş arama sayfasına gidiyorsunuz. Burada başvuru yapmak istediğiniz kadronun adını meslek kısmına yazın arkadaşlar. Yazdığınızda şu şekilde şoför kadroları çıkacak. Buradan mesela ne yapalım? Makam şoförü kısmına tıklayalım mesela. Ara butonuna tıklayalım. Şu şekilde ilanlar aşağıda sıralanacaktır. Buradan Çanakkale, İstanbul, Muğla, Tekirdağ, Ankara buralara personel alımı yapılıyor. Bunlardan birine tıklayarak şu şekilde okudum anladım kısmına tıklayıp başvuru kısmından müracaatınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.